Herkese merhabalar arkadaşlar. Salgın Hastalık Psikoeğitim Programı öğretmen seminerimize hoş geldiniz. Bu psikoeğitim programını arkadaşlar önümüzdeki hafta uzaktan eğitim yoluyla öğrencilerimize uygulamamız gerekiyor. 2, 3. ve 4. sınıflarımız uzaktan eğitim yoluyla, ana sınıf ve 1. sınıflarımız ise yüz yüze eğitim yoluyla bu seminerleri, bu oturumları öğrencilere uygulayacaklar. Şimdi bu salgın hastalık sürecinin normalleştirme çalışmaları bu psikoeğitim programı ona hizmet ediyor. Şimdi birlikte psikoeğitim programı kılavuzunu inceleyelim. Nasıl uygulayacağız, nelere dikkat edeceğiz? Kılavuzda açıklanmış. Programımız 3 oturum şeklinde ortaya konmuş. Oturumların her birisinde ikişer etkinlik var. Bu oturumları arkadaşlar ardışık günlerde yapamıyoruz. Pazartesi, çarşamba ve cuma şeklinde yapmamız gerekiyor 3 oturumu. Programın genel amaçları. Arkadaşlar programın genel amaçlarında 11 madde var. Tek tek bahsetmeyeyim size. Kılavuzu zaten gruba atacağım. Orada incelersiniz. Genel amacı bu yeni normale çocukları alıştırmak, psikolojik sağlamlıklarını çocukların korumak, güçlendirmek. Etkilenen öğrencilerimiz varsa da bu psikoeğitim etkinlikleri esnasında ortaya illaki çocuklar kendilerini belli edeceklerdir. Bunları da siz de rehberlik servisine bize yönlendirirseniz bu öğrencilerimizle ilgili çalışmalar yaparız. Bu çocuklarımızın kaygı, panik, stres düzeylerini aşağı çekmek için, normalleştirmek için bu süreci çalışmalarımızı gerçekleştiririz. Evet, programın uygulamasına geldik. Programı nasıl uygulayacağız? Programı dediğim gibi 3 oturum şeklinde uygulayacağız. Uygularken şuna dikkat edeceğiz. Birincisi gizlilik ilkesi. Oturum süreci içerisindeki konuşulanlar, öğrencilerin paylaşımları gizlilik ilkesi gereği oturum içerisinde kalacak. Buna dikkat edelim. Hatta öğrencilere şunu söyleyelim oturumların başında. Çocuklar, burada konuştuğumuz, yaptığımız etkinlikler, etkinliklerdeki paylaşımlarımız, duygu ve düşüncelerimiz aramızda sır olarak kalsın sınıfça diyelim. Şimdi sırada dikkat etmemiz gereken konular şunlar. Gönüllülük esas. Paylaşımda bulunmak istemeyen öğrenciler olabilir. Bunlar teşvik edilmeli fakat zorlanmamalıdır. Resim ve boyama etkinlikleri var. Bu resimlerdeki amaç, boyama etkinliklerinde amaç güzel boyama yapması, güzel resim yapması veya çirkin yapması şeklinde bir amacımız yok. Yani bunlara dikkat etmiyoruz.
Ne anlatmak istemiş? Hangi duyguyu, düşünceyi ortaya koymak istemiş? Neler çizmiş? Yani size farklı gelen, ilginç gelen resimler varsa, yani salgın hastalıktan etkilendiğini veya ailesinde herhangi bir problem yaşadığını resmine yansıtan öğrenci varsa bu konuyla ilgili çalışmalar yaparız. O resimleri bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de öğrencilerimizle ilgili değerlendirmelerde bulunup gerekli çalışmaları yaparız. Çocuklar sadece resim yoluyla kendisini ifade etmeyecek. Etkinliklerde mesela sincap etkinliğimiz var. Sincap ailesi etkinliği. Orada salgın hastalık sürecinde normalde ifade etmeyeceği duygularını ifade edebiliyor çocuklar. Direkt duygu düşünce ifadesi sincap etkinliğinde söz konusu. Evet. Ya amacımız ne? Bütün öğrenciler olabildiğince fazla öğrenciye söz hakkı vermek. Çünkü bazen çekingen öğrenciler olabilir. Her zaman olduğu gibi olacaktır da. Belki bu çekingen öğrenciler salgın hastalıktan en çok etkilenen öğrenciler, dikkatimiz onların da üzerinde olsun arkadaşlar. Evet, programın değerlendirilmesi. Bu psikoeğitim programını uyguladıktan sonra, yani Cuma günü son oturumu tamamladıktan sonra bir uygulama, yani bu programı değerlendirme formu var. O formu doldurup bana bir şekilde ulaştırmanızı isteyeceğim. O forma da birazdan geleceğiz. Programın yapısı dediğim gibi 3 oturumdan oluşuyor program. Her oturumda ikişer etkinliğimiz var. Etkinlikler arkadaşlar bir ders saati, yani EBA'daki sizin ders saatiniz yarım saati geçmeyecek şekilde planlayalım. 20-30 dakika arası sürsün. Bu şekilde etkinliklerimizi gerçekleştirelim. Etkinlikleri gerçekleştirirken nelere dikkat edeceğiz? Bununla ilgili burada kılavuzda, yani arkadaşlar bu kılavuz sizin öğretmen kılavuz kitabınız gibi düşünün. Yani bir dersin nasıl anlatılacağını orada yazıyor diye. Burada da psikoeğitim oturumları nasıl gerçekleştirileceği yazıyor. Kılavuz kitabın dışına çıkabiliyordunuz ama bunun dışına bakanlık özellikle çıkmanızı istemiyor. İçerikle oynamanıza müsaade etmiyor. Bu şekilde uygulanmanızı istiyor. Bu programı güzelce incelemenizi istiyor bakanlık. Yani dışına çıkmamanız için bu konuda size uyarıda da bulunuyor. Yani öğretmenler bu psikoeğitim programlarına başlamadan önce bu şu an incelediğimiz kılavuzu güzel bir şekilde okusunlar, irdelesinler, incelesinler istiyor. Mesela birinci oturum o Sincap ailesi etkinliğiyle ilgili slide bir ekrana yansıtılır diyor. Birazdan slaytlara da geçeceğiz. Öğrencilerimiz bu kılavuz kitap görüntüsüyle, şu an size verdiğim görüntüyle muhatap olmayacaklar. Size tavsiyem bunu çıktı olarak yanınızda tutmanız. Dersin işlenişi esnasında, psikoeğitim oturumu esnasında mesela merhaba sevgili öğrenciler deyip konuya giriş yapacaksınız. O ara ekranda slide 1 olacak.
O slaytı da açacağım. PowerPoint olarak açacaksınız. Ekrana onu yansıtacaksınız. Çocuklar sadece o PowerPoint sunusuyla ilgilenecekler. Sadece işleri onlarla. Başka bir şeyle işi yok. Yani şu anki ekranla sadece sizin kılavuzunuz olduğu için sadece sizin ön hazırlık sürecinde işinize yarayacak ve eğitim oturumu sürecinde yerinizi takip etmenizi sağlayacak bu program. Evet, mesela burada demiş ki slide 2'yi yansıt şimdi demiş. Yani bu nereden hangi slide yansıtacağını da burada paylaşmış. Bunlara dikkat ederek süreci ilerleteceğiz. Dediğim gibi çıktı alabilirsek çok güzel olur. Oturumlar esnasında çıktıdan süreci yönetiriz. Mesela şurada şu bölümü söylememiz gerekiyor. Çıktıdan bakarak söyleyeceğiz yani. Önceden okusak da aklımızda kalmayabilir. Ya da çıktı almak istemeyenler belki evlerinde birden fazla bilgisayar varsa o bilgisayarın ekranından bakıp oradan bakıp da söyleyebilir yani. Bu şekilde tedbirlerimizi alalım. Hazırlıklarımızı yapalım. Şimdi hızlıca geçiyorum. Etkinliklerin nasıl uygulanacağı burada açıklanmış. İnceleyin arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şeyler olursa da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi etkinlik kılavuzumuzun sonuna geleceğim. Kılavuzumuzun sonuna geldiğim zaman işte şöyle bir değerlendirme formu var. Bu değerlendirme formunu Cuma günü son etkinlikten sonra doldurup bana ulaştırmanız gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Çıktı alıp doldurabilirsiniz. O şekilde ekran görüntüsü alıp da bana gönderebilirsiniz. Ya da sadece bu kısmın ekran görüntüsünü alıp resim düzenleme kısmından, fotoğraflar menümüzden resim düzenleme kısmından düzenleyip yani telefondan da dokunmatik ekranınızdan da yazabilirsiniz. Bu şekilde. Mesela şunlara tik atması resim düzenleme hiç zor değil. Ya da yapabiliyorsanız çıktı alın, güzelce arkadaşlar doldurun. O daha makbule geçer. Şimdi slaytımıza bakalım. Öğrencilerimizin işi olduğu slaytımıza bakacağız. Evet arkadaşlar. Slaytımıza bakalım. Mesela slide 1 yansıt dediği zaman şurayı yansıt, şunu yansıtıyoruz. Değil mi? Slide numarasını takip ederek slaytlarımızı yansıtacağız. Mesela Sincap ailesi etkinliğinde Sincap ailesi görselini bu şekilde ekrana yansıtmamız gerekiyor. İlerledikçe şuradan slide numarasını takip ederek tam ekran yapmayın tavsiyem, çünkü tam ekran yapınca slide numaraları gidebiliyor. Slide numarasını bu şekilde takip etmesi daha kolay.
Şimdi bütün etkinlikleri bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. İnceleyin. Aklınıza takılan bir şeyler olursa sorarsınız. Öğrencilerimiz unutmayın, sadece bu ekranı görecekler. Diğer kılavuz sizin öğretmen kılavuz kitabınız gibi kullanacağınız bir kaynak. Öğrencilerimiz sadece bu slayttan takip edecek psikoeğitim oturumlarını. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa ulaşabilirsiniz bana. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.